Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düşey düzlemde O noktası etrafında serbestçe dönebilen G ağırlıklı düzgün türde çubuk bir iple asılarak şekildeki gibi dengelenmiştir. İp kesilerek çubuk serbest bırakıldığı anda ağırlığın O noktasına göre torku, çubuğun eylemsizlik momenti ve açısal ivme değeri nasıl değişir? Arkadaşlar ipi kestiğimiz anda çubuk ağırlığın etkisiyle şu yöne doğru aşağı doğru hareket eder. Peki çubuğun aşağı doğru hareket etme süresince torku, eylemsizlik momenti ve arkadaşlar açısal ivme değeri nasıl değişir? Tork kuvvet çarpı kuvvet koludur. Tork eşittir. Arkadaşlar burada tork etkisini oluşturan cismin ağırlığıdır veya çubuğun ağırlığı. Aşağı doğru ağırlık G kadar çarpı O'ya olan dik uzaklık şu uzaklık arkadaşlar X kadar olsun. Kuvvet çarpı kuvvet kolu G çarpı X kadarlık bir tork vardır. Peki ipi kestiğimiz anda aşağı doğru hareket ettiği anda çubuğu şöyle tekrar bir daha çizelim. Arkadaşlar çubuğun ağırlık merkezi artık şurada bir yerde olur. Ve çubuğun O'ya olan dik uzaklığı yani X uzaklığı gittikçe ne yaptı? Azaldı. Ağırlık değişmiyor, ağırlığımız sabit. Ama X uzaklığı dik uzaklık azaldığı için tork değeri azalmış olur. Tork değeri azalır. Peki arkadaşlar I dediğimiz her cismin arkadaşlar dönen cisimlerin dönmeye karşı gösterdiği dirence eylemsizlik torku diyoruz. Onu I harfiyle gösteririz. Arkadaşlar eylemsizlik torku M çarpı R karedir. M çubuğun kütlesi, R de onun uzaklığıdır. Kütlesi değişmiyor, uzaklığı değişmiyor arkadaşlar, uzunluğu değişmiyor. Eylemsizlik torku değişmez, eylemsizlik tork değeri sabittir. Peki açısal ivme. Açısal ivme açısal birim zamandaki açısal hız değişiminden bulunur veya arkadaşlar şuradan tork eşittir I eylemsizlik momenti çarpı açısal ivmedir. Arkadaşlar eylemsizlik tork değeri sabit, o değişmiyordu. Peki çubuk aşağı doğru hareket ettiği sürece ağırlığın O'ya göre tork değeri azaldığı için açısal ivme değeri de azalır. Tork ve açısal ivme değeri azalır ama eylemsizlik torku değişmez. Cevap şıkkımız A olur.